Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kitabeli Kaya Mezarı. Amasya'da bulunan Kral Kaya Mezarlarının haricinde istasyon mevkiinde tünel girişinin üst tarafında bulunan kitabeli bir mezar. Çoğu kimse tarafından fazla bilinmeyen, biraz da ebat olarak küçük olan ama yanındaki kitabesinden dolayı kitabeli mezar olarak geçen değişik bir yapıda mezar. Eğer kitabedeki yazıları bir yerden bulabilirsem Türkçesini size de aktarmaya çalışırım. Şöyle ilk önce bu şekilde çıkılabilen basamakları da var. Tabi tahrip olmuş çoğu. Şu arka tarafa doğru baktığımız zaman da ne tarafa düştüğünü tahmin edebilirsiniz. Yukarıda surlar devam ediyor, bakın şu tarafta. Şu tarafta giden. Yukarıda bayrağın olduğu yer. Evet, şu şekilde mağaraya doğru giriş yapalım. Şimdi şurada bakın e, kitabe var. Aynı şekilde kitabenin üst tarafında üçgen bir başlık var. Bakın şurada da aynı şekilde bir üçgen başlık. Şurada da aynı şekilde. Bakın üst tarafta şu kısımda da aynı bir kısım şey var. Şöyle yapalım şöyle. Evet. Evet, buralarda muhtemelen ya heykel vardı ya da sunaklar buraya konuyordu. Şurada da aynı şekilde. Bakın şurada da aynı şekilde bir kısım daha var. Kademeli olarak devam ediyor. İçeriye bir girmeye çalışacağız. Bakalım çıkabilirsek. Biraz kaygan ama deneyelim bakalım.
Evet. Dışarıdan küçük ama içerisi diğer Kral Kaya mezarları gibi bayağı geniş bir alana sahip. Yan tarafında geniş bir alan var bakın. Muhtemelen mezar da buralarda bir yerde. Arka taraftaki kısmı konuluyordu. Bayağı büyük, geniş bir mezar. Sonraları tabi hapishane olarak da kullanılmış. Şu üst tarafta da büyük ihtimalle mezar odasına zarar vermesin diye su sızması için, su sızmaması için özel bir eğim yapılmış. Evet, burada da mezarın konulduğu yer var muhtemelen. Çok geniş.